on iki Temmuz iki bin yirmi dört Cuma Bursa programıyla karşı karşıyayız. on yarışlı bir program var. Altılı Bul ailesi olarak siz yarışseverlere güzel bir gün geçirmenizi, sağlıklı bir gün geçirmenizi ve safkanlara, jokeylere kazasız belasız bir yarış günü olmasını temenni ederek on üç otuzda başlayacak olan bin yedi yüz çim maiden dişilere mahsus üç yaşlı İngilizlerde dokuz numara Sky Hunter, sekiz numara Rodop Güzeli, Ekürülü iki numara Miss Blue ve altı numara Red Sunset ekürüsüyle beraber değerlendirilebilir. İkinci koşuya geldik. Şartlı üç dişilere mahsus bin beş yüz çim dört ve yukarı Araplarda. Prenses D ilk atımız Safkan tabela içerisinde dolaşıyor. Bu tırnağın ucuna geldi. Kazanması bence normal sonuç olacak. dokuz numara Özümcan, on iki numara Tek Taşım, dört numara Şintay, beş numara Yahya Beygülü, altı numara Anemon Çiçeği diyoruz. Geldik üçüncü koşu. bin üç yüz kum handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerde iki numara İslam Chris. Bugün tekim, yarışı kolay kazanacağını düşünüyorum. Ayakları düz bassın. Her şeyle hazır safkan. Dördüncü koşu şartlı dört. bin dokuz yüz kum, üç büyük yaşlı İngilizlerde. dört numara Corsano, Corsaro, Mustafa Çiçek'le ikinci tekimiz. Beşinci koşuya geldik. bin yedi yüz çim maiden yarışı. üç yaşlı İngilizlerin on bir numara Lady Caddebostan, on iki numara Lenka, dört numara Astalfiri, altı numara Denstan Toz Turgay Alıcı'yla, sekiz numara Grey Gipsy Mehmet Akyavuz'la burası için yeterli. Geldik altıncı koşuya. altıncı koşu handikap on dört mücadelede. on dört numara Ermerhan, Ermerhan'ı ilk at olarak tavsiye ediyorum, dikkat diyorum. iki numara son şampiyon, dört numara Muhlisan, dokuz numara Çakarman, beş numara Uçan Kafkaslı. yedinci koşuya geldik. yedinci koşu Süleyman Çelebi koşusu. dört ve yukarı Araplara mahsus iki bin iki yüz çim. iki numara Can Caner, altı numara Şahin Mahmut kapışmasını izleyelim. Şahin Mahmut ikidekiyle çıkıyor sahaya. Form grafiği yükseldi safkanın.
iki bin iki yüz çim sekizinci koşu şartlı dört yamak birlere ait üç ve yukarı İngilizler'de dört numara Kandıra Güzeli, üç numara El Patron kapışmasını zevkle izleyeceğiz. dokuzuncu koşuya geldik. dokuzuncu koşu Maiden dişilere mahsus bin yedi yüz çim üç yaşlı İngilizlerde üç numara Bozomata, dört numara Godeti ve sekiz numara Lila Guben diyoruz. Sonraya geldik onuncu koşu bin üç yüz çim satış ikide Polat Ağa Nedimoğlu kapışmasını izleyelim. Buraya siz tuttuğunuz başka safkanları varsa değerlendirebilirsiniz. on üç numara Henle görünen de bugün bir son ayakta bomba bekliyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı yarışlar diliyorum. Yazdığınız ganyan, sağlığınız daim olsun. Altılı bu takip etmeyi unutmayalım. Siz yarışsever en doğru yerde safkanlarla beraber yardımcı olmaya çalışıyoruz. At koşar, şart kazanır. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.